Yapısal işlevselci yaklaşım, toplumu makro yönden inceleyen, dayanışmayı ve istikrarı göz önünde bulundurarak, toplumsal bütünlüğü sistem olarak ele alan bir çerçevedir. on dokuzuncu yüzyılda Spencer'ın geliştirmeye başladığı bu yaklaşım, yirminci yüzyılda Parsons'un çalışmaları ile son şeklini almıştır. Çalışmalarında yapısal işlevselcilik teorisini esas alan ve sosyolojide en çok bilinen sosyolog, Emile Durkheim'dir. Metodolojik bir yöntem olarak sosyolojide sıkça kullanılan bu yöntem, aynı zamanda sosyobiyoloji, sosyal psikoloji, antropoloji, siyaset bilimi ve psikolojide de kullanılmaktadır. Elbette ki oradaki temsilcileri farklıdır. Yapısal işlevselcilik, toplumu makro yönden inceler. Yapı, toplumsal düzen ve uyumu vurgular. Paylaşılan norm ve değerler toplumun temeli olarak kabul edilir. Bütün vurgu yapıya yönelik olduğu için bireylerin yorumu önemsenmez. Toplumsallaşma sürecinde neyin öğrenildiğine odaklanır. Toplumsallaşma, üyelerin toplumun değerlerini içselleştirmesiyle, normları benimsemesiyle ortaya çıkar. Birey, kendi çıkarlarına uygun olarak bencilce hareket edemez çünkü toplum ortak çıkarlara sahip bireylerden oluşur. Toplum dengede olma halini norm ve değerlerin içselleştirmesi, sosyalleşmenin sağlanmasıyla sağlar. Toplumsal düzene, bir değer uzlaşımı yoluyla ortak değerleri paylaşarak ulaşırız. Toplumsal değişimin yavaş ve sakince evrilerek olması gerektiğini savunur. Toplum belirli işlevleri yerine getiren parçalardan oluşur düşüncesindedir. İnsan eylemleri toplumun yapısı ve örgütlenme biçimi tarafından şekillenir. Spencer, toplumu insan vücuduna benzetmiştir. İnsan vücudundaki organların sayesinde yaşıyorsa, bunun sebebi güzel bir sistemin olmasıdır. Toplum da sosyal yapılar çerçevesinde bir sistem içinde devam ediyor. Yapısal işlevsel yaklaşımın ortaya çıkışı da, yukarıda anlattığım Herbert Spencer'ın organizmacı toplum yapısı yaklaşımı ile bağlantılıdır. Spencer ile başlayan bu dalga, yirminci yüzyılda Parsons ile son şekillerini almıştır. Yapısal işlevselci yaklaşım, sosyologları çeşitli yapıları çözümlemeye ve bu yapıların işlevlerini araştırıp analiz etmeye çalışır. Kurumlar, bu yaklaşım içerisinde çok önemlidir. Aile kurumu, eğitim kurumu gibi. Hatta bu yaklaşım, en ufak davranışları bile inceleyebilir. Mesela, toplumu ayakta tutabilecek davranışlar. Peki, neden?
Yapısal işlevselcilik, geleneklerin yıkılmaya başladığı ilk zamanlarda geleneklerin toplumu bir arada tutabileceğini savunmuştur. Bu savunmada Auguste Comte'un etkisi büyüktür. Şöyle düşünelim, eğitim kurumu işlevsiz, okullarda geleneksel eğitim neredeyse yok. Bu durumda ne olacak? Alt kuşaktan gelen kişiler, toplumu bir arada tutabilecek geleneklerini öğrenemeyecek ve toplumun bütünlüğü tehlikeye girecek. Unutmayın. Yapısal işlevselci yaklaşım, bunu düşünürken çatışmacı yaklaşım, tam tersini düşünür. Bu da size bir tüyo olsun, bir yerde yapısalcıların düşüncesini görüyorsanız, onun tam tersi düşünceyi çatışmacılarda görürsünüz. Çatışma teorisinde toplumun temelinde çatışma, işlevselci teoride toplumun temelinde uyum ve uzlaşma söz konusudur. Çatışmacı yaklaşıma göre normlar güç sahiplerin koyduğu ve onların çıkarlarını koruyan bir unsurken, yapısal işlevselci yaklaşıma göre normlar bütünleştiricidir. İşlevselcilik, toplumsal sistemin unsurları fonksiyonel olarak etkileşirken, çatışmacı teoride her daim bir gerilim vardır. Çatışmanın toplum açısından olumlu bir işlevi olduğunu düşünmezler. Çatışmacı teori ise çatışmanın, bir toplumun olumlu yönde değişimi ve gelişimi için gerekli olduğunu söylemektedir. Çatışma teorisi toplumsal değişmenin temeline sınıflar arası çatışmaları koymaktadır. İşlevselci yaklaşım ise, çatışma olsa dahi dengenin her daim çatışmayı önleyeceğini ve çatışmaya karşı baskın geleceğini söylemektedir.